Uf, üstümü değiştirirken alnımı tırnakladım. Sabah sabah hiç beklemediğim bir kaza.
Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
Oldukça nemli bir sabahmış. Bugünün yüzde yirmi yağmurlu olduğu gerçeğini bilerek yine de bu montla çıkmam hoş olmadı. Kendi hatam tamamıyla. Daha hafif bir şey giymeliydim. Neyse belki dönüşte yağmur yağmıyor olursa sadece polarımla dönerim artık. Pek heyecansız. Çarşamba sabahında da sanırım doğru bir saatte çıkmayı başardım. Bugün de sekiz kilo frittole ile başlamaya karar verdik. Eğer bir şekilde az gelirse sonra eklenir diye düşünüyoruz ama büyük ihtimalle gelmeyecek. Haftanın dik ortası. Dün sonunda elimde biriken birçok videoyu bir araya getirebildiğim bir gün oldu. Bunlardan bir tanesi de geçen hafta ayın üçünden kalan yola çıktığımız gün. Aslında ikisinin akşamında çektiğim bir kısım video vardı. İkisi toplanma günümdü çünkü araba var diye onlarla birlikte ekipmanı gönderdiğimiz gün. Toplanırken bir iki video çekmiştim. Boardlardan, bağlamalarından, her tür yan ürün, bunlardan bahsederken hep fiyatları geldi aklıma. Kaç gün önce bir video izledim. Arada Türkiye'de de yaşayan, Türkçe konuşan Alman bir kadın bir Erciyes'e gitmiş. Bir de Kartalkaya'ya, işte kayak merkezlerini karşılaştırıyor, kendi deneyimlerini, fiyatlarını vesaire. Fiyatlar yeni Türkiye'nin fiyatları. Ben zaten İtalya'ya gelmeden önce kötü bir çıkıştaydı. Buraya geldiğim zamandan itibaren de öyle bir hale geldi ki Deniz daha sık gidebiliyordu. Ben birazcık daha büyük aralıklarla gittiğim için her gittiğim zaman karşılaştığım şey, hani <laughs> insanlar anlatınca bazen aynı olmuyor. Hani anlayabiliyorum. Büyük şehirde yaşamak her zaman zaten pahalıydı ama ne kadar acımasızca hissettirdiğini gidip para harcamadan anlaması zor oluyordu bazen. Julia'nın videolarını izlerken gelen fiyatlar <laughs> çok çok daha felaketti. Hani günlük hayattaki harcamaların zaten zor olduğunu biliyorsun. İnsanlar yemek almakta zorlanıyorlarken yani bir hobi, bir hobiyi tutmanın ne kadar zor olduğu gerçeğini tekrar tekrar öne koyuyor. Yani kayak sporunu icra etmenin ne kadar pahalı bir şey olduğunu zaten hep bilirdik ama neden imkansız olduğunu düşündüklerini daha iyi anlıyor insan. Ben bir noktada fiyatlara, hani kıyafet fiyatlarını takip ediyordum. Sadece Türkiye'den mi daha ucuza bulurum, Avrupa'da bir yerden mi, Amerika'dan mı getirsem daha ucuz olur diye düşünebildiğim bir dönemde. Sonra neyse ki Decathlon'la karşılaştım. Decathlon'un ucuzluğunu hiçbir Marka hiçbir ülke geçemiyordu. <laughs> Yani esas etkileyen deneyimler. Skipass'ın fiyatına mesela dokuz yüz lira dedi. Erciyes'in kesinlikle Kartalkaya'dan daha ucuz olduğunu hepimiz biliyoruz. O da bunun farkındaydı. Sadece sayıları tam olarak hatırlamıyorum. O sırada şoka girmiş olabilirim. Yani şunu düşünün. Ben kendi öğrenci harçlığımdan bir şeyler ayırıp gitmeye çalıştığım dönemlerde ben, ben kendimi birazcık zorluyordum. Ayda bir kere günübirlik bir şey yapabilmek için dışarıda arkadaşlarımla içki içmiyorum falan diye düşünün. Günübirlik böyle bir tur şirketiyle Ankara'dan veya İstanbul'dan Kartalkaya'ya gitmek günlük doksan liraydı. <laughs> Günlük doksan lira o zamanlar bana koyuyordu. Ama doksan lira skipass dahil, e, yanına işte yüzde yirmi yemek indirimi koyuyorlar. Hani düşünün, o sırada sucuk ekmek servisi yapılıyor ve sucuk ekmek pahalı geliyor. yirmi liraya mı ne satıyorlardı? Şimdi çok da sallamayayım ama yirmi civarı olma ihtimali yüksek sucuk ekmeği. Tek olay, sucuk ekmeğin içinde hala yeşillik ve domates falan olurdu. Onun gösterdiği videolardan birinde gidip sucuk ekmek almışlar. Yüzlerce lira verip ve ekmek içinden sadece iki parça yarım sucuk çıkmış. İçeride bir şey bipliyor, duyuyor musunuz? Bir dakika, ne bipliyor? Sen misin? Dolap kapağı mı açık kaldı acaba? O değil. Aha! Bunu görmeniz lazım. Hamur rafı ittirmiş ve kapıyı açmışlar. Dostum sen ne yaptın? Ben uzun zamandır böyle bir felaket görmemiştim. Şunun haline bakın. Şişik. Şuna üzüldüm. Normalde bu kadar büyük miktarlarda hamur geldiği zaman, geçen gün videosunu çekmiştim. Belki bu video yayınlanana kadar o gelmiş olur. Beyaz kutular var. Gıda da girebilen içine. Onlara koyup dolapta saklıyorduk. Zaten birçok şeyi öyle saklıyoruz dolapların içinde. Ki mantıklı bir şekilde mayalansınlar içeride, başka hiçbir şeye dokunmadan, hiçbir şeyin düzenini bozmadan. Bu sefer nasıl oldu da böyle bıraktık açıkçası bilmiyorum. Dün ne oldu? Dursana arkadaşım. Çok feci. Neyse ki dolaplar kendini çok hızlı toparlıyor. Saat kaçtan beri öyle de bilmiyorum. İçeride bir hasar analizi yapmam lazım. Şu hamuru toparlayayım. Neyse ki o kalabalık içerisinde aslında çok fazla elle tutulur bir şey yoktu. Sadece bu kutudan çıkacak herhalde.